Merhaba kovalar ve özellikle yükselen burcu kova olanlar. 1 Kasım'da Akrep Burcu'nun 9 derecesinde 10. evinizde bir yeni ay meydana gelecek. Güneş ise 21 Kasım'a kadar 10. evinizde olacak. 15 Kasım'da ise Boğa Burcu'nun 24 derecesinde 4. evinizde bir dolunay meydana gelecek. Kasım ayı boyunca 4. ve 10. ev konularınız çok önemli olacak ve büyük değişim dönüşümler yaşayacaksınız. Uzun zamandır iş arıyorsanız işe başlayabilirsiniz. Terfi, tayin, atama gibi gündemleriniz varsa olumlu anlamda sonuçlanabilir. Toplumsal statünüz değişebilir. Evlenebilir, evlilik nedeniyle veya iş nedeniyle şehir, ülke, yer değişikliği yapabilirsiniz. Bazılarınız ise memnun olmadığı işinden ayrılarak şartları daha iyi bir işe başlayabilir. Kötü giden evlilikler, ortaklıklar bu dönemde bitebilir. Bu süreçte aileniz veya ev koşullarınız ile ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Ailenizden önemli haberler de almanız söz konusu. Yeni bir ev alabilir, evinizi dekore ettirmek isteyebilirsiniz. Tadilat, tamirat işlerine girebilirsiniz. Bu dönemde ailenizle, eşinizle, anne veya babanızla daha yakından ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Bazılarınız taşınabilir, iş nedeniyle yer değişikliği, şehir değişikliği yapabilir. Uzun zamandır satmak istediğiniz bir mülkünüz varsa bu dönemde satabilirsiniz. 22 Kasım itibariyle Güneş Yay burcunda 11. evinizde olacak. Bu konuma Merkür de eşlik ediyor olacak. Bu dönemde sosyal çevreniz değişebilir, büyüyebilir. Yeni sosyal çevrelere, gönüllü kuruluşlara, derneklere, vakıf veya partilere dahil olabilirsiniz. Davetlere, organizasyonlara katılabilirsiniz. Sanatsal faaliyetlerin içerisindeyseniz yaptığınız işler ile ilgili bir takım organizasyonlara da katılmanız söz konusu. Eski sosyal çevrenizin değişeceği bir süreç, yepyeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Hayalleriniz gerçekleşebilir, daha mutlu olabilirsiniz. Hayat standartlarınız yükselebilir. Çocuklarınız varsa onlardan güzel haberler alabilirsiniz. Çocuklarınızın hayatını daha da kolaylaştıracak adımlar atabilirsiniz. Çocuklarınızın başarılarıyla övüneceğiniz bir süreç olabilir. Bazılarınız aşık olabilir, yeni bir aşka başlayabilir. Bu süreçte yeni bir hobi edinebilir veya var olan hobilerinizden sosyal çevrenizin de desteğiyle kazançlar sağlayabilirsiniz. Sanatsal faaliyetlerin içerisindeyseniz oldukça başarılı ve kazançlı bir dönem olabilir. Yatırımlarınız varsa buralardan da bir takım haberler alabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber risk içeren yatırımlardan uzak durmanızda fayda var. Fakat Merkür 26 Kasım'dan 15 Aralık'a kadar Yay burcunda 11. evinizde geri hareketine başlayacağından anlatmış olduğum bu konularla alakalı olumsuzluklar da gündeme gelebilir. İyice düşünmek, acele kararlar almamak önemli olacak. Merkür Retro dönemleri iletişimsel anlamda Bizi zorladığından ifade tarzımıza, yazışmalara ekstra dikkat etmeliyiz. Aşk, evlilik, yatırımlar ile ilgili konularda daha dikkatli olmalıyız. Atacağınız imzalara, sözleşmelere, elektronik eşyalara dikkat etmeli, harekete geçmek için retro sonrasını tercih etmelisiniz. Eğer ilerletilmiş haritalarınızda veya doğum haritalarınızda Merkür zaten retro ise bu dönem sizin için şanslı olacaktır. Güzel bir Kasım ayı dilerim. Hoşça kalın.